Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars'ta beni öldüren karaktere dönüşüyorum. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Beni öldüren karaktere dönüşüyorum. Az önce video çekmiştim ama telefonumu yanlışlıkla kapattım ve yayın durdu. Aman, video durdu. Allah'tan çok ilerlememiştim. Ama en baştan başladım şu an. Emz'le başladım ilk maçımıza. Beni öldüren karaktere dönüşüyorum. O karakter bende yoksa video biter. Evet, yanlış duymadınız. Evet. Şu an bakalım. Colette harici. Kendimi zehirlere atarsam yani kendim öldüm sayıyorum ben. Lan Gus, sen beni mi yeneceksin ya? Gel. Gel lan gel. Ha? Gel. Gel lan gel. Sen beni mi yeneceksin oğlum? Ben Emz Pro'suyum. Evet arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hayır, kutuyu kıramadım lan. Hayır, internet. Oğlum internet 5 çekiyor, 5 çekiyor. Bir dakika ya, internete daha yakın oynayacağım. Arkadaşlar, ne oluyor? İnternet gidiyor. Ya oğlum, başlarım böyle internete ya. Ya oğlum hayır, inşallah ölmem, Allah'ım inşallah ölmem, inşallah ölmem, inşallah ölmem. Tamam, ölmedim. İnterneti iyi, tam ayarladım internet. Tamam. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Evet arkadaşlar, ilk üç lan oğlum böyle internete. Lan internetin dibindeyim. Oğlum 5 diş çekiyor. Ne oluyor lan? Brawl Stars'ta sıkıntı var. Kenji bende yok. Kenji bende yok. Hayır. Kenji, hayır, Kenji bende yok. Saymam ben bunu. Saymam ben bunu. Saymam ben bunu. Saymam, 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 saymam. Oh, sayarım tamam. Rosa bende var. Oh. Oo, arkadaşlar internet kasıyor diye çok korktum. Ya gel lan Rosa, ne olacak lan? Aha, hiç vurmayacağım lan sana. Oh, öldü. Hayır, kaçtı. 100 canla kaçtı. Gel lan buraya. Gel lan. Lan 100 canla lan. Oh, tamam, çok iyi. Arkadaşlar, internetin içine girdim şu an. Kasması imkansız gibi bir şey. Kasarsa Brawl Stars'ta sıkıntı. Ya da internetten biraz uzak duracağım. Tamam. Oo, güzel. 1000. Uf, güzel. Arkadaşlar şu an 20, bugün 25 bin olamaz. Olamam. Ama arkadaşlar bilmiyorum ya.
Uf. Arkadaşlar ne olur abone olun. Ne olur. Ne olur arkadaşlar. Yarına kadar 100 abone olalım. Yarına kadar 100 abone olalım arkadaşlar. Yarın gece 100 abone olalım arkadaşlar. Oğlum internetin içine gireceğim. Hadi kas. Heh, kasmadı. Ne oldu lan? İnternet. Eşref Tek yapmış adını. Şehit yapmış hem de. Şehit de oynuyor. Gel lan gel. Heh, gel lan. Gel. Gel lan gel. Öleceksin gel. Yaklaşırsan bana ölürsün. Gel gel. Oğlum internetin iç. Brawl Stars kaşınma. Bak Brawl Stars beni dinliyor. Of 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 of. Tam kaçtım. Çok iyi kaçtım. Hayır internet. Hayır. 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 Sıkıştım. Bonnie hayır, Bonnie hayır, Bonnie, Bonnie. Bonnie. Oh, öldünüz, ikiniz de öldünüz. Lan nasıl? Nasıl Bonnie'yi öldüm arkadaşlar, Bonnie. Evet, Bonnie bende var. Hatta beni öldürdü ya, o kostümü de dönüştüm. Dönüşeceğim. Çünkü Bonnie'nin tüm kostümleri bende var. Bak bu var. Bekleyin arkadaşlar, bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Beni öldüren karakterin kostümü buydu. Ben buna dönüştüm. Evet arkadaşlar. Geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, şu an botlar geldi herhalde. Bu maç birinci tamamlamak istiyorum. Tamam, kutumuzu aldık. Hayır Byron. Hayır, otomatik bas. Hayır internet. Hayır oğlum internet. Oğlum internet var ya. Oğlum hayır. Birinci tamamlayacaktım bir de. Hayır, internet yüzünden oldu. Oğlum hayır. Neyse, Byron bende var. Arkadaşlar video böyle kolay kolay bitmez. Bitirir miyim ben?
Altın Dynamike geldi. Dynamike oynamak istemiyorum. Aha, aha, hadi kırıl. Kırıl, kırılmaz. Tamam. Şu an şurada pusan biri vardır. Yokmuş. Meeple. Meeple gel. Aha, Colt. Colt, Colt. Colt, ölürsün sen. Meeple gel. Oğlum. Oğlum internet. Oğlum ben tam ölürken niye internet kasıyor? Brawl Stars. Of hayır, eksi yedim ya. Meeple nerede? Oğlum internet açıp kapatacağım. Çünkü dibindeyim. Ne oluyor ya? Bakalım hangisine bağlanmış. Oturma odasındaki internet havalanmış. Lan maçını bulamadım lan. Ne oluyor lan? Lan ne diyor? İngilizcem de yok, okuyamıyorum. Başka karakter gir diyor herhalde. Arkadaşlar Mortis'le gireceğim. Lan ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Bir dakika arkadaşlar. Türkçe alacağım şu şeyi. Ayarlar. English değil. Türkçe değil. Dil nerede? Türkçe. Okey. Tamam arkadaşlar, oyun bir daha başlıyor. Ha, şimdi. Oğlum bak şimdi giriyor benim. Oğlum harbiden kaşınıyor ya. Arkadaşlar Mortis'e girmeyecektim ya ben. Arkadaşlar bu maçı ölsem de sayılmayacak, tamam mı arkadaşlar? Ölsem kazansam hiçbir şey sayılmayacak, tamam mı arkadaşlar? Çünkü Meeple ile gelecektim. Karakter değiştireyim dedim. Belki Meeple'da sıkıntı var dedim. Oyunu Türkiye yapmam lazımmış ya. İnternette şey görmüştüm. İngilizce dil olunca daha çok şanslı oluyormuşuz. O yüzden yaptım. Ya oğlum harbiden. Aha, Bea'yi öldürür müyüm? Öldüremem. Shelly'yi öldürür müyüm? Shelly'yi de öldüremem. Colette'i de öldür. Aha, çok kötü kaçtım. Çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Gel. Hayır, kaç, hadi kaç. Lan oğlum aslında kaçardım ya. Neyse arkadaşlar, bunu saymıyoruz zaten. Tamam arkadaşlar, Meeple'a dönüştüm. O arkadaşlar bir şey geldi. 10 taş, 10 mücevher. Evet, çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Oo. Kostümlere bak. Tamam, ben Meeple'da güzel oynarım ya.
Hayır, kutuncan 100 kaldı. Arkadaşlar. Colt çok, Burak çok güçlü. Lan lan hayır lan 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 lan. Neyse arkadaşlar, şeyde dönüşüyoruz. Shade. Ya bir daha kaybedersem harbiden çıkacağım ha. Bu Shade'de kaybedersem çıkacağım. Nerede oğlum Shade? Bu Shade'de maçı kaybedeyim. Ha, kaybedeyim dedim. İlk 4'e ya da 5'e giremeyeyim. Çıkacağım. Kapatacağım. Ya oğlum gelen karakterlere bak. Brawl Stars. Supercell. Arkadaşlar kutu kası kutu kası kutu kası kutu kası kutu kası. Başladık Ahmet Stars'a. Ahmet Stars'la başladık bu yola. Ulti kasma baba challenge. Uy. Mortis'i kestim. Evet, şu an herkesi keserim. Herkesi. Hem de herkesi. Ha, hiç kimseyi kesemem. Hayır, öldüm ben. Öldüm ben. Bittim ben. Bittim ben. Öldüm ben. Bittim ben. Bittim ben. Bittim ben. Bittim ben. Dynamike'ı sıkıştırırsam, aksesuarım da olursa Dynamike'ı sıkıştıracağım. Ve çok güzel. Hah, tam Dynamike kaçtı. Korktu kaçtı. Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Lan lan ne oluyor oğlum? Oğlum ne oluyor? Oğlum bak kaşınma. Bak bir kaşınıyorsun ha. Bir harbiden kaşınıyorsun. Bak kaşınma bir. Bir kaşınma. Bir kaşınma. Tamam neyse, bir bende var. Kaça girdim? İlk 5'e girdim. Artı 3 tamam. Eksi yeseydim çıkacaktım. Bir bende var. B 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 baş düşman bir düşman olduk bir herkese baba pura baba pura easy easy ilerliyoruz işte. Başladık bu yolla Ahmet Stars'la. Arkadaşlar 100 abone olun. Vallahi dans ederim. Dans ederim. Mumlu mumlu şeyler yaparım işte. Yani abone olursanız gelebilirim. Arkadaşlar şu an ben bir baba prosuyum. Şu kutuları kırmak çok sıkıcı. Bile. Oh tamam. Ya canıma bak ya. Çok düşük. <gasps> Hayır. Belli ettim kendimi.
Hayır. Yandım ben. Bittim ben. Bittim ben. Bittim ben. Beni çiğ çiğ yedi. Tam diyemedi beni çiğ çiğ. Hadi. Arkadaşlar, durduğum yerden birilerini öldüreceğim. Şuraya Juju gelse direkt vuracağım. Oh, hadi gel gel gel. Gel şehit gel. Korkmadan gel. Korkmadan. Juju, Juju gel. Yaklaş. Yaklaş. Yaklaş Juju. Juju yaklaş. Juju yaklaş dedim sana. Can bastı ya, kalp bastı ya. Juju yaklaş dedim sana. Juju yaklaş. Esele esele esele. Evet arkadaşlar, video bitti. Çünkü Juju bende yok. İsterseniz bakalım, inanmıyorsunuz. Yavaş yavaş bakıyoruz. Siz şimdi inanmazsınız. Juju sende yok dersiniz. Evet arkadaşlar. Mr. P, Mr. Beast abimiz bile var. Hatta arkadaşlar size özel, bu video özel, sonuna kadar izleyen baba prolar özel için, baba prolar için Ajan Mr. P kostümünü alıyorum. Ajan Mr. Beast. Mr. Beast. Dön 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 dön. Oha, çok iyi arkadaşlar. Buna da bir maç girmek isterdim ama olmadı be. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olduğunuz, like attığınız, yorum yaptığınız ve paylaştığınız için bir ablamız mutlu oldu ve sizleri seviliyorsunuz, cansınız. Görüşürüz. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, son görüşürüz demeden önce şu 30.000 kupamıza bakalım bir. Nerede o? Nerede? Arkadaşlar, şu güzelliğe bakın, 30 binin güzelliğe bakın. Bak gülüyor bize, göz kırpıyor bize. Bak göze göz kırpıyor, mutlu oluyor. Tamam arkadaşlar. Evet, video bitmiştir. Görüşürüz. Yorum atın, like atın, paylaşın, abone olun. Görüşürüz.